Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Paragraf kısa videolar yedi ile karşınızdayım ve konumuz düşünceyi geliştirme yollarından benzetme. Aslında biz bunu teşbih diye de ifade ediyoruz. Basit bir başlık. Örneğimize bakalım hemen. Benzetme ile ilgili benzetme aralarında benzerlik olan iki şeyden benzerlikçe zayıf olanı güçlü olana olanla anlatmaktır diyor. Tanım bu. Örneğimize bakalım. Deneme yazarı bir söz işçisidir. Onun bir kuyumcuya benzetirim ben. Şurada ne yanlış olmuş, özür diliyorum. Onu bir kuyumcuya benzetirim ben. Kuyumcu nasıl değerli, değerli bir madeni bin bir özenle işleyerek çok değerli eserler oluşturursa, deneme yazarı da sözcükleri büyük bir dikkatle ve özenle bir araya getirerek eserlerini oluşturur. Deneme yazarını bir söz işçisine benzetti, bir kuyumcuya benzetti. Nasıl ki kuyumcu bir değerli madeni özenle işlerse, deneme yazarı da dili özenle işler dedi arkadaşlar. Basit bir teknik, gördüğünüz gibi çok detayları yok. E, direkt olarak edebiyatta gördüğümüz e, teşbih sanatının Türkçedeki metinlerdeki karşılığıdır aslında. Benzetme ile ilgili söyleyeceklerim bu kadardı. Arkadaşlar yıl boyunca yapacağınız çalışmalarda başarılar diliyorum. Videolarımızın devamından haberdar olabilmek için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kolay gelsin.